Çavuş Bahattin Erturhan İlkokulu ve Ortaokulu bu çiçeği size takdim ediyor.
Teşekkür ediyoruz. Gününüz kutlu olsun çocuklar.
Gününüz kutlu olsun. Tekrardan gelin, tamam mı? Her zaman bekleriz.
Devam edebiliriz hocam. Ver şansını, ver.
Bak şu yandaki tuşa basacaksın, tamam mı? Şu cihaz kontrol, ses kontrol. Bakalım cevap gelecek mi?
Ses kontrol.
Hayırlı görevler.
Hayırlı görevler.
Bizlerin bayramı, bizlerin bayramımız ve bir jandarma teşkilatı olarak sizleri aramızda görmekten çok mutluyuz. Hepiniz hoş geldiniz.
Ne diyeyim ya?
Ses kontrol,
Ses kontrol, cihaz kontrol.
Jandarma hayırlı
Jandarma hayırlı görevler. Teşekkür.
Hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz de sizin yanınızda olmaktan gurur duyuyoruz. Tuğra kafayı. Ben bunu
Aferin oğlum. Kaç. Aferin sana. Gel yanıma. Gel. Gel. Devam et, devam et, devam et, devam et. Devam et. Hop, devam et. Hayır, atla. Atla.
Güzel şeyler söyleyebilirsiniz.
23 Nisan'ı kutlayabiliriz.
Evet.
Olsun.
Evet. Teşekkür ederim.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyiz. Siz nasılsınız?
23 Nisan kutlu olsun. Kutlu olsun. Ben.
Evet, ileride yine cihazlarımız silah, oraya da bir geçip bakalım. Sizin için özel açtı.
Vallahi sen.
Gelin. Fotoğraf çekelim hadi.
Evet, bir bana bakar mı herkes?
Hadi.
Dönün bir.
Makaslarımız, turnikemiz. Bak, bu kaskımız yine aranıza giydiğimiz kaskımız, yeleğimiz.
Gel bakalım, gel bakalım.
Kaldıran. Ben diyene
İlerleyelim.
Görebiliyor musunuz çocuklar?
Kavga yok, kavga yok.
Bir şey söyleyebilir miyim? Öndekiler arkaya çekilsinler. Şu an senin kocaman
Bastı gözünü. Ama buradan değil, karşıya geç.
Yağmur ters taraftan bakıyorsun.
İnsan görüyorum.
Şöyle bakabilirsiniz.
Ben de bak.
Ben uzağa bakmanın lazım. Tabii bundan da bakabilirsiniz. Bundan da bakabilirsiniz.
Ben de bakabilir miyim?
Evet, uzağa bakın ama.
Ha buradan dürbünden bakabilirsin.
Bir şey
Çok yaklaşmayın bak. Namlular
O işaret tabancası. Böyle gelin, dürbünlere baktıralım.
Çok yaklaşmayın çocuklar.
Keskin nişan.
Çocuklar.
Bir gözünü kapat.
İçinde mermi oluyormuş, sıkıyormuş. Temelde aynen yapıyormuş.
Bir gözünü kapat. Hayır şunları.
Biz burada ne yapıyoruz biliyor musunuz? Evet, hırsızlara bakıyoruz eve girmiş. Evde bakıyoruz, inceleme yapıyoruz.
Gördüğünüz üzere steteskopumuz var, turnikemiz var kanamalarda. Turnikeyle kanamayı durduruyoruz. Boyun atelimiz var. Herhangi bir travma geçirdiğinizde boynunuzu sabitliyoruz.
Mustafa bilir mi?
Kafanızı çarpmayın.
Elinize dikkat edin.
Ben sizlere hızlı davrandım bak.
Bekleyin. Önce bekliyoruz. Önce bekliyoruz.
Bekleyin.
Evet.
Bekle bekle.
Yapabilen gaz silahımız. Bu tipmanımız komutanım. Megafonumuz topluma daha yüksek sese hitap etmemiz için. Arz ederim komutanım.
Jandarma uzman çavuş Hamza Uçar.
Komutanım bu da kralımız. Yine geceleyin termal olarak kullandığımız komutanım. Bunun da yine komutanım modülleri falan var. Bakabiliriz komutanım. Geceleyin kullandığımız termal cihazımız komutanım. Üst bölgemizde komutanım.
Kendimi çok iyi hissediyorum. Buraya geldiğim için çok mutluyum.
Çok güzel. Herkes gelmeli. Herkese öneriyorum.
Neler gezdin, neler gördün peki?
Silahları gördüm, dürbünleri gördüm. Çok şey gördüm. Saymayacağım kadar.
23 Nisan
Çok güzel yani. Çocukları çok mutlu ediyor. Hediyeler falan alıyorlar. Bence çok güzel bir bayram.
Beni bu göreve layık gören albayıma, sonra müdürüme ve öğretmenime teşekkür ediyorum. Tüm çocukların Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutluyorum. Çok güzel bir duygu bence. Çok heyecanlıyım. Çok çok güzeldi standlar. Yani çok güzel şeyler öğrendim böylece. Teşekkür ediyorum.